Herkese merhabalar. Fiziğin ön yargılarını yıkan kanala, FizMat Serhat YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. TYT Fizik Branş denememizin 4. kısmıyla karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle her denemenin girişinde belirtmek zorundayım. Deneme kitabımıza internet alışverişi için satış linkimiz açıklama kısmında mevcut arkadaşlar. Denemedeki sorularımız tabii ki de ÖSYM ayarında ve Milli Eğitim'in kazanımlarına uygun. En yakın zamanda AYT denememizde arkadaşlar satışta olacak. Satış linki dediğim gibi açıklama kısmında mevcut. Ardından WhatsApp gruplarımız da açıklama kısmında mevcut arkadaşlar. Oradan da WhatsApp gruplarımıza ücretsiz soru çözümü için ulaşabilirsiniz. Dördüncü denemeye başlayalım gençler. Birinci sorumuz ile başlayalım arkadaşlar. K ve L kapları içine eşit sıcaklıkta ve aynı hacimde su konulduktan sonra S ve 2S kesit alanlı kılcal borular suların içine batırılmaktadır. Kılcal borulardaki yükselme miktarları birbirine eşit olduğuna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Öncelikle şunu biliyorum değil mi? İnce boruda sıvının daha fazla yer değiştirmesi lazımdı. Yani daha fazla hareket etmesi lazımdı. Demek ki burada arkadaşlar özdeş olmayan bir şeyler var. Sıvılar özdeşse demek ki arkadaşlar kaplar özdeş değil. Onu öncelikle bilmek lazım. Sıcaklıklar eşit, suların her şeyi aynı. Kaplar özdeş değil. K kabındaki suyun molekülleri arasındaki kohezyon kuvveti L kabındaki kohezyon kuvvetinden küçüktür. Olabilir. Ama ben kapların özdeş olmadığını bildiğim için kesin diyemem. L kabındaki yüzey gerilimi K'den fazladır. Yüzey gerilimi zaten kohezyon kuvveti sonucuyla oluşur. O yüzden buna da kesin diyemiyorum. Çünkü bilmiyorum. Kılcal boruların yaptıkları maddeler birbirinden farklıdır. Kesinlikle doğru. Yalnız 3 C şıkkı cevabımızdır. İkinci sorumuz. Özdeş küreler genleşme katsayıları sırasıyla lambda 1, lambda 2 ve lambda 3 olan metal iplerle şekildeki gibi asılıyor. Sistemin sıcaklığı aynı miktarda arttırıldığında L ve M arasındaki düşey uzaklık azaldığına göre hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi sevgili gençler, cismin boyundaki uzama ya da kısalma miktarı boyca uzunluğun değişme miktarı ilk boya, ilk hacime ya da ilk boyuta diyelim. Genleşme katsayısına ve sıcaklık değişimiyle doğru orantılı. Burada sadece genleşme katsayıları farklı değil mi? Sıcaklık aynı miktar arttırıldığında, şimdi arkadaşlar ben öncelikle şunu biliyorum. Demek ki M L'ye göre daha fazla uzamış. M L'ye göre daha fazla uzamış. O zaman lambda 3 hem lambda 1'den hem lambda 2'den kesinlikle daha büyüktür. Lambda 1 ve lambda 2 hakkında yorum yapamıyorum. C şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır.
Üçüncü sorumuz bir dalga sorusu. K yayında oluşturulan atmanın T süre sonra görünümü şekil 1'deki, 2T süre sonraki görünümü şekil 2'deki gibidir diyor. Şimdi sevgili gençler, gelen atma ne taraftaysa iletilen atma da o taraftadır. Öncelikle bunu bir belirtelim. Şimdi gelen atma yukarıda, zaten iletilen atma da yukarıda olacak. Demek ki yansıyan atma gelen atmaya göre takla attığı için kalına geçmişimdir. O zaman arkadaşlar ben kalınlık ilişkisi kuruyorum ve LK'den daha kalın diyorum. Aynı şey yine LM arasında da geçerli. Yansıyan atma gelen atmaya göre takla atarak gelmiş. O zaman arkadaşlar en kalın M'dir. Peki bana ne soruyor? Hızını soruyor. Hız ile kalınlık ters orantılıdır. O yüzden KLM A şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Dördüncü sorumuz optiktir. Kırıcılık indisi NZ olan bir merceğin yarısı NX, diğer yarısı da NY kırıcılık indisli saydam ortamlarda bulunmaktadırlar. Sırasıyla 1, 2 ve 3 numaralı tek ve aynı renkli ışık ışınları merceğe şekildeki gibi gönderilince 1, 2 ve 3 yollarını alıyor. Şimdi arkadaşlar normal şartlarda ince kenarlı merceğe asal eksene paralel gönderilen ışınlar odaktan geçecek şekilde kırılır. Ama bir karakter değişikliği var. Neydi o karakter değişikliği? Ortamın kırıcılık indisi merceğin kırıcılık indisinden büyük ise karakter değiştirirdi. Yani burada 3 numaralı ışının izlediği yol kalın kenarlı mercekte olması gereken. Demek ki arkadaşlar burada karakter değişikliği var. NY kesinlikle NZ'den büyük. E şekil 1'de yani 1 numaralı ışında herhangi bir sıkıntı yok. O zaman NZ de NX'ten büyük. İkinci öncülüm doğru arkadaşlar. Işığın yayılma hızının büyüklüğü NX ortamında en fazladır. Çünkü yayılma hızı ile kırıcılık indisi ters orantılıdır. Bu da doğru. Merceğin yakınsaması NX ortamında ve NY ortamında değişmemiştir. Yani karakteri değişmemiştir. Ama arkadaşlar burada nerede değişir? Sadece ortamın kırıcılık indisinde, yani merceğin içinde değişecektir. E şıkkı sorumuzun doğru cevabı. Beşinci sorumuz. Türdeş bir tahta blok yukarıdaki sistemle dengedeyken esnemeyen ipte oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü T, yayda oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü ise F'tir. Kap K seviyesine kadar suyla karışmayan ve öz kütlesi suyunkinden daha düşük bir sıvıyla dolduruluyor. Şimdi arkadaşlar burada artık cismin batan hacmi artacağından önce bir denklemi kuralım. Yay kuvveti yukarı doğru, kaldırma kuvveti yukarı doğru, ağırlık ve ip gerilmesi aşağı doğru arkadaşlar. Öncelikle yayların bir esneklik sınırı olduğu için yay gerilme kuvveti değişmeyecektir. Kaldırma kuvveti tabii ki de arkadaşlar burada değişmek zorunda. Çünkü sıvı öz kütlesi de değişiyor, batan hacim de değişiyor ve kaldırma kuvveti artacaktır. Ağırlık değişmediği için ip gerilmesi de artmak zorundadır arkadaşlar. O zaman yalnız bir A şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır.
Altıncı sorumuz bir elektrik devresi lamba sorusu. Öncelikle lambalar özdeş demiyor arkadaşlar. K, L ve M lambaları şekil 1'deki parlaklıkları ilişkisini vermiş. Seri bağlı lambalarda akım her zaman seri bağlı dirençlerde aynı geçerdi. O zaman şimdi güç ilkesiyle çalışırız değil mi? I kare çarpı R formülüne göre ben diyorum ki M'nin direnci K'den, K'nin direnci de L'den büyüktür. Süpersiniz. Peki şekil 2'deki gibi kurulduğunda ne yapacağız? V kare bölü R yapacağız arkadaşlar. Bu da bir başka güç formülü. Neden bunu kullanıyoruz? Her bir paralelliğin potansiyelleri eşit olduğu bilgisinden kaynaklı. O zaman arkadaşlar dirençle ters orantılı L, K, M olacak. B şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Dördüncü denememizin son sorusu. Buna göre yapılan işler arasındaki büyüklük ilişkisi nasıl iş yapıldığına bakmamız lazım. Melisa M kütleli kutuyu K rafına koymak istemektedir. Kutuyu kaldırıp K rafına hızlıca koyarsa Melisa'nın yer çekimine karşı yaptığı iş, yapılan iş formülü Fx'tir. Yer çekimi kuvvetine karşı uygulanan kuvvet ağırlığa eşit olduğundan burada yapılan işim arkadaşlar MGH olacaktır. O zaman hızlı olmasının hiçbir önemi yok. Ne rafına koymuş? K rafına. Buraya o zaman ben H, H'tan W1 için 2MGH diyorum. K rafına ilkine göre daha uzun sürede koymuş. Fark etmez. 2MGH diyorum. Kutuyu önce L'ye koymuş, sonra K'ye koymuş. Sonuç olarak yine K'deyiz. Yine 2MGH derim. Peki hocam süre neye etkiler? Doğru cevabımız D şıkkı. Süre güce etkiler arkadaşlar. Güç yapılan iş bölü zaman formülünden gelecektir. Bu kadar. Biraz hızlı gitmişiz galiba. 8. soru var mı diye düşündüm. Umarım güzel bir deneme olmuştur sizler için. Yorumlarda görüşmek üzere. Öpüyorum. Kalın sağlıcakla.